Arkadaşlar, bugünkü konumuz günün tarihini otomatik olarak getirmek, verileri otomatik doldurmak ve tarihleri iş günlerine, aylara ve yıllara göre doldurma konularını ele alıp öğrenmeye çalışacağız. Günün tarihini getirmek için eşittir bugün formülünü kullanarak günün tarihini getirebiliriz. Eğer biz her Excel'e girdiğimizde günün tarihinin değişmesini istiyorsak bugün formülünü kullanmalıyız. Ama sadece bugün formülünü kullanmadan kayıt tarihini görmek istiyorsak CTRL Shift 2 noktaya bastığımız takdirde bize bugünün tarihini getirir ve her Excel'i açıp kapayışımızda bu kayıtlı tarih kalır. Ama ben bugünün tarihini her Excel'i açtığımda getirmesini istiyorsam bugün formülünü kullanarak işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Otomatik doldurma. Şimdi verileri bazen 1, 2, 3, 4 diye sıralamam gerekebiliyor. Bu durumda yapmamız gereken birinci hücreye ilgili veriyi yazıp aşağı doğru sürüklediğimde nereye kadar gelmesini istiyorsam sürüklediğimde yanda bir kutucuk açılır. Bu kutucuğa tıklayarak doldurma serisi dediğimiz takdirde bize otomatik olarak verileri birden başlayarak birer artarak sıralayacaktır. Tarih sıralama. Bugünün tarihini attığımızı farz ediyorum. 28.11.2025. Ben herhangi bir işlem yapmaksızın yandaki kutucuğa tıkladığımda bana otomatik olarak 30, 1, 2, 3, 4 diye sıralayacaktır. İş günlerini sıralamak istersem yine yandaki kutucuktan aşağı çektiğimde burada doldurma serileri var. Buradan ben iş günlerini doldur dersem bana sadece iş günlerini doldurur. Görüyorsunuz 4, 5, 6, 7 hafta sonuna geldiği için 8, 9'a geçiyor. 10, 11, 12, 13, 14 hafta sonuna geldiği için 15, 16'ya geçiyor. Ayları doldur. Ayları doldur da her ayın 28. ilgili tarihteki, burada örneğimizde 28, ilgili tarihteki döneme aktarır. 28, 11, 28, 12, 28 bir şekilde. Bunu nasıl yapıyorum? Yine aşağı çekiyorum. Açılan sağda kutucuktan ayları dolduru seçtiğimde bana otomatik bunu getirir. Bu da yılları doldur. İlgili günün, ilgili aydaki sonraki yıllara göre sıralanmasını sağlar. Yani bu da şuradan yılları dolduru seçtiğimde bana ilgili veriyi vermiş olur. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.